Sayın Vali Vekilim, Sayın Milletvekillerim, Belediye Başkanım, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin çok kıymetli başkanı, Türkiye Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçılar Birliği'nin çok değerli başkanı, değerli üyeleri, değerli çalışma arkadaşlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, Türkiye'nin Dokuma Atlası sergisinin açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada Ramazan-ı Şerif'te bu mübarek günde dayanışmanın ve kardeşliğin had safhaya çıktığı, birbirimizin dertleriyle hemhal olduğumuz bir ayda böylesine önemli, geçmişten gelen, imbiklenerek geleceğe taşınan bir serginin açılışında bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı olarak sadece eğitim öğretim hizmeti vermiyoruz. Okul öncesinden lise çağına kadar yaklaşık on sekiz milyon öğrencinin, bir nokta iki milyon öğretmenin aktif olarak rol aldığı çok güçlü bir eğitim sistemimiz var. Ben bu eğitim sisteminin daha güçlü hale gelmesinde her zaman katkılarını esirgemeyen çok kıymetli öğretmenlerimize bu vesileyle de teşekkür etmek istiyorum. Biz bunun yanında aynı zamanda Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğümüze bağlı iki önemli birimde vatandaşlarımızın yanında olmaya, kültür ve sanatla ilgili geçmişten geleceğe taşınacak mirasın aktif olarak yeniden üretilmesinde de büyük rol oynuyoruz. Bildiğiniz gibi halk eğitim merkezlerimiz var. Türkiye'nin seksen bir ilinde dokuz yüz yirmi iki <clears throat> ilçesinde aktif olarak hizmet veren yaklaşık dokuz yüz altmış yedi tane halk eğitim merkezimizde vatandaşlarımızın hayat boyu öğrenme kapsamında talep etmiş olduğu kurslara biz aktif olarak destek veriyoruz. Ve iki bin yirmi iki yılında bu kursların çok daha aktif bir şekilde vatandaşlarımızın erişimine, kolay bir şekilde erişimine kavuşturmak için ve vermiş olduğumuz kurs hizmetlerinin çeşitliliğini, kapasitesini artırmak için çok büyük çaba sarf ediyoruz. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürümüz de burada, kendisine minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Halk eğitim merkezleri çok kıymetli. Vatandaşlarımızın hayat boyu öğrenme, yetişkinlerin kişisel becerilerini ve yetkinliklerini artırma anlamında çok önemli hizmet sunuyor. Ve hedefimiz her ay bir milyon vatandaşımıza bu kurslarla ayaklarına gitmek, hizmeti eriştirmek. Ve başlangıçta düşük rakamlarla da olsa şu ana kadar üç ay içerisinde yaklaşık iki nokta altı milyon vatandaşımızı bu halk eğitim kurslarıyla buluşturduk.
İnşallah her ay bir milyon vatandaşımızı halk eğitim kurslarıyla buluşturmayı hedefliyoruz. Bunun yüzde yetmişi kadınlar. Yani aynı zamanda kadınlarımızın istihdamı, kadınlarımızın eğitimini yeniden tamamlaması bağlamında da çok büyük işlevi var. Diğer önemli bir hizmetimiz olgunlaşma enstitüleri. Türkiye'de yaklaşık yirmi dört tane olgunlaşma enstitümüz var. Bu olgunlaşma enstitüleri bulundukları illerde ülkemizin ki medeniyetler beşiği, farklı medeniyetlerin hayat bulduğu ve izlerini bıraktığı bu topraklardaki o izleri takip ederek, sürerek yeniden hayata kavuşturmak ve yeni formlarla zenginleştirerek vatandaşımızın kullanımına eriştirmek. Bugün Türkiye'nin Dokuma Atlası da aynen bu olgunlaşma enstitülerimizin bu misyonundan, bu fonksiyonundan yola çıkarak Türkiye'nin dört bir noktasındaki dokuma ile ilgili kumaşlarından tekniklerine kadar tüm müktesebatı bir araya getirip vatandaşlarımızın görmesine ve bu kültürel mirasın geleceğe taşınması ile ilgili çok önemli bir misyonu yerine getiriyor. Bu proje Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde yürütülüyor. Kendilerine minnettarım. Olgunlaşma enstitülerine vermiş olduğu destek ve bu projeye vermiş oldukları destekten dolayı. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu projeye hayata geçirilmesi hem Ankara'daki sergide, külliyedeki ilk sergide hem de buradaki sergide aktif olarak sizlerle buluşmasına vermiş oldukları katkılardan dolayı. İhracatçılar ve Ham Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçılar Birliği Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Bizler olgunlaşma enstitülerini ne kadar canlı kılabilirsek, geçmiş formlarımızı sadece dokuma tekstil alanında değil, diğer tüm alanlarda onları bir taraftan yaşatarak, günümüze taşıyarak, bir taraftan da yeni formlarla günlük yaşama enjekte ederek ne kadar geleceğe taşıyabilirsek, yirmi birinci yüzyılda kimlikli bir ülke olarak ayakta kalma, bölgesinde iddia sahibi olma, dünyada sözü geçen bir ülke olma yolunda da o kadar ilerlemiş oluruz. Çünkü küreselleşen dünyada ülkeler kimliklerini, geçmişleriyle bağlarını gün geçtikçe unutmaya başladılar. İşte olgunlaşma enstitüleri, o mütevazi yapılar, Türkiye'nin dört bir noktasında geçmişten büyük emeklerle ortaya çıkartılan ürünlerin tamamını günümüze taşıma gibi kültürel bir misyona sahipler. Ben olgunlaşma enstitülerinde fedakarca çalışan tüm yöneticilerimizi, öğretmenlerimizi, usta öğreticilerimizi, çalışanlarımızı kutluyorum.
Olgunlaşma enstitülerinde Milli Eğitim Bakanlığı olarak yeni bir hedef koyduk. Artık yirmi dört tane olgunlaşma enstitümüz sadece klasik konvansiyonel olarak bu hizmetleri yerine getirmiyor. Aynı zamanda birer Ar-Ge merkezi olarak da hizmet vermeye başladılar. Yani bizim şu anda Türkiye'de yirmi dört tane olgunlaşma enstitümüz var, yirmi dört tane de Ar-Ge merkezimiz var demek. <clears throat> Ve bu Ar-Ge merkezlerimiz, olgunlaşma enstitülerimiz geçmişteki ürünlerin fikri mülkiyet ve sınai haklar kapsamında da günümüze taşınmasına büyük işlev görüyorlar. Genel Müdürlüğümüz tüm olgunlaşma enstitülerindeki arşivleri hızlı bir şekilde tasarım tescilini alması için fikri mülkiyet kapsamında çalışmalara başladılar. yedi bin sekiz yüz kırk üç tane tasarım tescili için Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvurdular. Ve altı bin sekiz yüz otuz tane tasarım tescilini aldılar. Artık geçmişteki olgunlaşma enstitülerindeki tüm ürünlerin tasarım tescili bulunmakta. Bu kültür hazinelerimizin korunması ve fikri mülkiyet kapsamında da istismarını önlemek için almış olduğumuz en önemli hizmetlerden bir tanesi. Artık tüm ürünler kayıt altında. İnşallah Genel Müdürlüğümüz tüm olgunlaşma enstitülerinde iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar bu çalışmaları daha kapsamlı geliştirerek yaklaşık on bin tane tasarım tescili almayı hedefliyorlar. Ben kendilerine bu başarılı çalışmalarından dolayı da kutluyorum. Bizler bir taraftan modern zamanın gereklerini yerine getirirken diğer taraftan bulunmuş olduğumuz zaman ve mekanda üzerimize düşen tarihi sorumluluklarımızı kimliğimizle, kültürümüzle mezzetmemiz gerekiyor. Aksi takdirde geleceğe dair söz söyleme hakkımızı her geçen gün yitirme riskiyle karşı karşıya kalırız. Gençlerimizin, çocuklarımızın bu ürünleri görmesi gerekiyor. Ramazan vesilesiyle sık sık dile getirdiğim bir konu var. Bu ay kardeşlik ayı, rahmet ayı, bereket ayı. Hemhal olma ayı, birbirlerimizin dertleriyle. Bizim kültürümüzde başkası, diğeri cehennem değil, cennet. Yani biz öyle bir toplumuz ki diğerini hayatını kolaylaştırarak, onun hayatına güzellik katarak cennetin yolunu döşeyen bir medeniyetin çocuklarıyız. Onun için işte bu manalarla, bu değerlerle, bu ürünlerle ne kadar yaşantımızı mezzedebilirsek, Ben inanıyorum ki geleceğin Türkiye'si çok daha güçlü olacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı olarak da bu konuda tüm çalışma arkadaşlarımızla gece gündüz demeden, geceyi gündüzü ekleyerek, gündüzü geceye ekleyerek tüm gayretlerimize çalışmaya devam edeceğiz. Ben serginin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu serginin sadece tarihsel geçmişte kalan bir şey değil, günümüze söz söyleyen ürünler olması bilinciyle gezilmesinin çok önemli olduğunu inanıyorum. İnşallah bu kumaşlar, teknikler farklı bağlamlarda hayat bulup gelecekte yeni açılımlarında meyvelerini, filizlenmesini ortaya koyacaktır. Emek veren, öncelikle saygıdeğer hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Ticaret Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Tim Başkanımıza, diğer başkanlarımıza, emek veren herkese, Olgunlaşma Enstitüsü yöneticilerimize, Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürümüze ve bu süreçleri İstanbul'da başarılı bir şekilde takip eden İstanbul Milli Eğitim Müdürümüze, çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Serginin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.